Bişr-i Hafi Hazretleri ÜÇÜNCÜ Bölüm 8. ve 9. yüzyıllarda Horasan'ın Merv şehrinde ve Bağdat'ta yaşamış olan büyük velilerden. İsmi Bişr bin Haris Abdurrahman. Künyesi Ebu Nasr'dır. Yalın ayak gezdiği için Hafi lakabıyla bilinir. Bişri Hafi diye meşhur olmuştur. 767 Hicri 150 senesinde Horasan'ın Merv şehrinde doğdu. 841 Hicri 227 senesinde Bağdat'ta vefat etti. Kabri orada olup ziyaret yeridir. Bişri Hafi Hazretleri ilim, irfan ve fazilet sahibi olup güzel ahlaklıydı. Onun üstünlüğünü herkes kabul ederdi. Halleri ve yaşayışıyla ilgili olarak Abbas bin Dehkam hazretleri diyor ki, Dünyaya geldiği gibi ölen tek insan Hafi hazretleridir. Dünyaya malsız geldi ve malı olmadan gitti. Ölüm döşeğine yattığı sırada biri gelerek ondan bir şey istedi. Onun bir gömleği vardı, onu da çıkardı, dilenciye verdi. Ve bir başka kimseden ödünç gömlek aldı ve o şekilde öldü. Yani ölünce bir gömleği de yoktu. Gömleksiz geldi, gömleksiz gitti. İbrahim Harbi Hazretleri şöyle der: Ben üç büyük zat gördüm. Bu üç kişinin benzeri yoktur. Birincisi Ahmet bin Hambel Hazretleridir ki anneler onun gibisini doğurmaktan aciz kalır. İkincisi, Bişri Hafi Hazretleridir ki, asrından eski devirlere kadar akıllı bir zaattır. Üçüncüsü, Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam Hazretleridir ki, sanki o, ilmi kendisinde toplamış bir dağ gibidir. Bişri Hafi Hazretleri hiçbir Müslümana gıybette bulunmadı. Eğer onun aklı Bağdat halkına dağıtılsa, hepsi akıllı olurdu. Bilal el-Havvas hazretleri şöyle anlatır. Bir gün Sina çölünde yürüyordum. Yanımda bir zat belirdi. Kimsin deyince, kardeşin Hızır'ım dedi. Sana sual sormak istiyorum deyince, sor dedi. İmam-ı Şafii Hazretleri hakkında ne dersin diye sordum. Dünyadaki dört büyük alimden biridir diye cevap verdi. Ahmet bin Hanbel Hazretleri hakkında ne düşünürsün dedim. Sıddık, doğru, samimi bir zattır dedi. Bişrehafi Hazretleri hakkında ne söylersin deyince, ondan sonra onun gibi bir zat gelmedi dedi. Bişrehafi Hazretleri kalplere tesir eden sohbetlerinde buyurdular ki Size sıkıntısı ve zorluğu olmayan, övünülecek bir şey söyleyeyim mi? Güzel ahlak, çirkin ve beğenilmeyen şeyi terk etmek. En kötü hastalık da alçak ve düşük ahlak, çirkin sözleri söylemektir. Şerefli ve asil kimse sözünde durur. Akıllı olan yalan söylemez. Mümin olan gıybet etmez. Edep ve fazilet sahiplerine göre, babalar çoluk çocuğuna, ölüler dirilere, sırf Allahü Teala'nın rızası için iyi ve yararlı şeyler hazırlamaktan daha üstün bir şey bırakmamıştır. Çok gülmek heybeti, çok şaka vakar ve şahsiyeti giderir. İnsan ne ile beraberse onunla bilinir. Mesela çok güler ve şaka yaparsa, hafif olarak bilinir. Ahnef bin Kays hazretlerine hilmin ne olduğunu sordular. Cevap olarak alçak gönüllü ve sabırlı olmak buyurdu. Şöyle konuşurdu. İnsan hilminden dolayı kendisini beğenir. Ben de içimden aynı şeyleri hissederim. Ancak ben sabırlıyım. Hilm bana insanlardan daha çok yardımcıdır. İdrar yolundan akıp gelen insan nasıl kibirli olur şaşıyorum. Bir sıkıntımı ve başıma gelen bir musibeti, gözleri görmeyen ama birisine şikayet ettim. Bu durumu ona sitem ettim. Bunun üzerine beni üç defa susturdu. Dedi ki, Ey Ahnef bin Kays! Başına gelen musibeti hiçbir kula şikayet etme. Çünkü şikayet ettiğin kişi, bunu söylemekle kendisini üzeceğin bir dost veya kendisini sevindireceğin bir düşmanın olabilir. Kardeşlik çok ince bir şeydir. Onu korumazsan zarar gelebilir. Daima kızgınlığın zamanında kendine sahip olarak onu koru ki sana haksızlık eden gelip senden özür dilesin. Olan ile yetin, fazlasını arama. Arkadaşının kusuruna bakma. Şu üç hususa tahammül etmek, kardeşlik haklarındandır. Kızdığında, azarlandığında, dil sürçmelerinde. Abdullah İbni Mes'ud Hazretlerinin rivayet ettiği hadis-i şerifte, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Kalbinde hardal danesi kadar imanı olan hiçbir kimse, cehennemde ebedi kalmaz. Amr bin As hazretleri, oğluna şöyle nasihatte bulundu. Ey oğlum! Adaletli devlet reisi, iri taneli yağmurdan hayırlıdır. Zarar veren aslan da, zalim devlet reisinden hayırlıdır. Sürüp giden fitnenin zararı, zalim devlet reisinin zararından daha fazladır. İnsanlar üç kısımdır. Bir, tam olan insan. Dini ve aklı tam olan insandır. Bu kişi bir işi yapacağı zaman, görüş sahibi kimselerle istişare etmedikçe o işi yapmaz. Şayet o görüş sahibi kimseler, onun görüşüne muvafakat ederlerse, Allahü Teala'ya hamd eder ve buna göre davranır. Böylece muvaffak olur. İki, yarım olan kimse. Akıl ve din yönünden iyi olup, bir işi yapmak istediğinde, o hususta kimseyle istişare etmeyendir. Üç, hiçbir şey olmayan kimse. Dini de, aklı da bulunmayan, işlerinde istişare etmeyendir. Bu kimse devamlı hata üzeredir. Vallahi ben işlerimde, hizmetçilerime kadar herkesle istişare ederim. Bişri Hafi Hazretlerinin birkaç menkıbesini nakledelim. Mansur es sayyat isimli bir zat, bir bayram günü, bayram namazını kıldıktan sonra, Bişri Hafi Hazretlerine geldi. Bişri Hafi ona, bu erken vakitten niçin geldim buyurdu. Mansur, evde un ve ekmek yok, onun için geldim dedi. Bişri Hafi Hazretleri, Allahü Teala düşenlerin yardımcısıdır. Oltanı al ve dereye git. Abdest alıp iki rekat namaz kıl. Oltayı Bismillah diyerek at buyurdu. Mansur Es-Sayyad onun dediklerini yaptı. Bismillah diyerek oltayı dereye attı. Büyük bir balık çıktı. Bişrehafi Hazretlerine geldi. Bişrehafi Hazretleri o balığı satmasını, ve ihtiyaçlarını almasını istedi. O kimse, balığı satıp, ihtiyacı olan yiyecekleri aldıktan sonra, Bişrehafi hazretlerinin kapısını çaldı. Bişrehafi hazretleri ona, kapıyı kapat, elindekileri de hole bırak, kendin de içeri gel, buyurdu. Mansur es-Sayyat, içeri girince, Bişrehafi hazretleri, eğer bu isteği, Nefsimiz bize bildirseydi, bu balık çıkmazdı, dedi. Hasan Hayyat anlatır. Bir gün Bişrehafi Hazretlerinin yanındaydım. Birkaç kişi gelip, Bişrehafi Hazretlerine selam verdi. Bişrehafi Hazretleri onlara, siz kimsiniz, deyince, biz Şam'dan geliyoruz, hacca gidiyoruz, duanızı almak için size uğradık, dediler. Bişrahafi Hazretleri onlara Allahü Teala sizden razı olsun dedi. Onlar bizimle hacca gelmek istemez misin diye sorunca onlara üç şartla yanımızda bir şey taşımayacağız. Hiç kimseden bir şey istemeyeceğiz. Eğer birisi bize bir şey verirse kabul etmeyeceğiz dedi. Onlar yanımızda bir şey taşımamaya evet kimseden bir şey istememeye de evet. Fakat bize verileni kabul etmemeye gelince, buna gücümüz yetmez, dediler. Bunun üzerine Bişr-i Hafî Hazretleri, siz Allahü Teala'ya değil, hacıların azığına güvenerek yola çıkmışsınız buyurdu. Bişr-i Hafî Hazretleri, dostlarına yaptıkları nasihatlerinde buyurdular ki, İbn-i Hazretleri buyurdu ki, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashabından Fudale bin Ubeyd radıyallahu anh ile görüştüm. Nasihat istedim. Eğer şu üç haslet sende bulunursa Allahü Teala bu hasletlerle sana iyilikler ihsan eder. Bu hasletler bilmediğini öğren, dinlemesini bil, kendini ziyaret etmeyeni ziyaret et buyurdu. Abdullah bin Ömer Hazretlerinin oğlu Halid'in azad ettiği Ebu Galip diyor ki, Abdullah bin Ömer Hazretleri Mekke'ye geldiği zaman bize misafir olurdu. Geceleri kalkar, teheccüd namazı kılardı. Bir gece sabah namazı yaklaştığı zaman bana, kalkıp namaz kılmayacak mısın? Kur'an-ı Kerim'in üçte birini okusan da olur deyince, sabahın yaklaştığını ve bu kadar kısa zamanda Kur'an-ı Kerim'in üçte birini okuyup yetiştiremeyeceğimi söyledim. Bunun üzerine bana İhlas Suresi Kur'an-ı Kerim'in üçte birine eşittir diye mukabelede bulundu. Nafi Hazretleri buyurdu ki: Abdullah bin Ömer Hazretleri ile beraber giderken ney sesi işittik. Hemen kulaklarını parmaklarıyla kapadı ve oradan hızla uzaklaştı. Biraz gittikten sonra ney sesi daha işitiliyor mu deyince hayır işitilmiyor cevabını verdim. Parmaklarını kulaklarından çekti ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yapmıştı dedi. Birisi İbni Ömer hazretlerinin yanına gelip Allah için seni çok seviyorum deyince ben de Allah için seni hiç sevmiyorum. Çünkü sen ezanı teganni ederek şarkı söyler gibi okuyorsun buyurdu. Allah'tan başka kimseden korkmazdı. Bir günde yolculukta önlerine bir aslan çıktı. Yanındakiler korktuklarından yürüyemediler. Abdullah bin Ömer Hazretleri aslanın yanına gidip kulağından tuttu ve onu yoldan kenara çektikten sonra Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittim. İnsanoğlu Allah'tan başkasından korkmazsa Allahü Teala ona hiçbir şeyi musallat etmez buyurdu. Abdullah bin Ömer Hazretleri buyurdu ki: Ey Adem oğlu, bedeninle dünyada ol, kalbinle ahireti bul. Kambur oluncaya kadar oruç tutsanız haramdan kaçınmadıkça kabul olunmaz. Hikmet on kısımdır. Dokuzu sükût, biri de az konuşmaktır. Kendinden üsttekine haset, aşağıdakine tahakküm eden ehli ilim sayılmaz. Allah için sev, Allah için buzet Allah için dost ol, yine Allah için düşmanlık et. Allahü Teala'nın sevgisine bu şekilde kavuşulur. Kulun temizlenmesi gereken azası dilidir. Kişi baki olanı, fani, yok olana tercih etmedikçe kamil imana kavuşamaz. Allah korkusundan dolayı bir damla yaş akıtmak benim için bin altın sadaka vermekten daha sevimlidir. İnsan imkanı kadar iyilik etmeli, her zaman tatlı konuşmalı ve güler yüzlü olmalıdır. Güzel ahlaklı olmalı, kimseyi haset etmemeli ve kin gütmemelidir. Abdullah bin Mes'ud Hazretleri, beş vakit namazı cemaatle kılmanın önemi hakkında şöyle buyurdu. Yarın Allahü Teala'ya Müslüman olarak kavuşmak isteyen, ezan okunduğu zaman beş vakit namazı kılsın. Çünkü Allahü Teala kurtuluş yollarını Resulullah'a, sallallahu aleyhi ve sellem bildirdi. Beş vakit namaz, kurtuluş yollarından biridir. Namazı cemaatle kılınız. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini terk etmeyin. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yolundan ayrılırsanız mutlaka sapıtırsınız. Allahü Teala güzelce abdest alıp Sonra mescide gitmek için yola çıkanın her adımı için sevap verir. Derecesini yükseltir, günahlarını affeder. Ben münafık oldukları açıkça bilinenlerin dışında bizden kimsenin camiye gelmemezlik ettiğini hatırlamıyorum. Başka bir rivayette o kadar ki hasta olanlar bile iki kişinin koluna girerek cemaate gelirlerdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hidayet yollarını gösterdi. Beş vakit ezan okunan mescitte kılınan namaz bu hidayet yollarındandır. Bişrehafi hazretlerinin birkaç menkıbesini nakledelim. Adamın biri elinde bıçakla bir kadına musallat oldu. Güçlü olduğu için kimse adama engel olamıyordu. Kadın çırpınıp duruyordu. Bu esnada Bişra Hafî rahmetullahi aleyh oradan geçmekteydi. Adama iyice yaklaşıp bir şey söyledi. Adam birden yere düştü. Kadın kurtuldu. Etrafındakiler adamın yanına gittiler ve adamın zor nefes aldığını gördüler. Sana ne oldu diye sorulunca adam "Bilmiyorum. İhtiyar zat bana senin bu yaptığını Allahü Teala görüyor deyince ayaklarımın bağı çözüldü ve gördüğünüz gibi yere düştüm. Bu zat kimdir dedi. Bişrahafi Hazretleridir dediler. Bunun üzerine adam eyvah ben onu bir daha nasıl göreceğim dedi ve kuvvetli bir sıtma hastalığına yakalanarak kısa bir zaman içinde öldü. Büyüklerden bir zat anlatır Bishr hazretlerinin Hazretlerinin yanındaydım. Hava çok soğuk idi. Gayet ince giymiş titriyordu. Ya Ebah Nasr, bu havada çok kalın giyerler. Siz giydiklerinizi çıkardınız dedim. Fakirlere hatırladım. Malım param yok ki onlara yardım edeyim. İstedim ki ben de onlar gibi olup sıkıntılarını çekeyim. Dedi. Bishr Hazretleri bir gün kabristandan geçiyordu. Mezardakilerin hallerini Allahü Teala gösterdi. Mezarları üzerinde bir şeyi paylaşıyorlardı. Ya Rabbi, bunların ne yaptıklarını bana bildir, dedi. Git kendilerine sor diye bir ses duydu. Gitti sordu. Bir hafta önce bir kimse, üç i̇hlas ı şerif okuyup bize gönderdi o günden beri onun sevabını taksim etmeye çalışıyoruz, henüz bitiremedik, dediler. Bişrehafi Hazretleri, talebelerine yaptıkları nasihatlerinde buyurdular ki, Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh, Müslümanların birbirini ziyaretinin önemini anlatırdı. Küfe'den Medine-i Münevvere'ye, kendisini ziyarete gelen dostlarına, birbirinizi ziyaret edip, birbirinizle dertleşiyor, sohbet ediyor musunuz diye sordu. Onlar da, evet, birbirimizi ziyaret ediyoruz. Hatta birimiz diğerini bir gün görmese, ta küfenin öteki tarafına yürüyerek gidip, halini hatırını soruyor, diye cevap verdiler. Bunun üzerine Abdullah bin Mes'ud Hazretleri, siz bu hal üzere olduğunuz müddetçe, saadet ve huzur içinde yaşarsınız buyurdu. Ya Rabbi, bizi doğru yolda bulundur. Bizi gizli ve aşikar bütün kötülüklerden koru. Kulağımızı, gözümüzü, kalbimizi, ehlimizi, neslimizi hayırlı kıl. Tövbelerimizi kabul et. Bizleri şükredenlerden eyle. Nimetlerini bize arttır. Amin. İbni Mesud Hazretleri alışveriş yerlerine geldiğinde şöyle dua ederdi. Ya Rabbi, buradakilere ihsan ettiğin hayırdan ister, bura halkının karşılaştığı felaketlerden sana sığınırım. İnsanlar üç kısımdır. Bunların dışında hayır yoktur. Birincisi, Allah yolunda cihad edenleri gördükleri zaman, malıyla, canıyla onlara katılıp cihad edenler. İkincisi, emri maruf ve nehy anil münker edip diliyle cihad edenler. Üçüncüsü, kalbiyle hakikati tanıyanlardır. İbn Mesud Hazretleri oğluna Oğlum sana Allahü Teala'dan korkmanı, rahatı evinde aramanı, hatalarını düşündükçe ağlamanı tavsiye ederim diyerek nasihatte bulundu. Allahü Teala'yı hatırlayın ve Allahü Teala'yı ananlarla birlikte bulunun. Kelimeyi tevhid insanı Allahü Teala'ya bağlar. Salih amel de insanı yükseltir. Kur'an-ı Kerim'i öğrenin. Çünkü Allahü Teala'nın bir ziyafet sofrasıdır dileyen dilediği kadar alsın. Çünkü ilim öğrenmekle elde edilir. Şeytan içinde Bakara suresinin okunduğu evden kaçar gider. İlim yok olmadan ilim tahsil edin. İlmin yok olması alimlerin ölmesidir. Öğrendiğiniz ilme ne zaman muhtaç olacağınızı bilemezsiniz. Eshab-ı kiramın aleyhimür rıdvan Yolunda gidin. Çünkü ileride Allahü Teala'nın kitabını okuyup da amel etmeyenler gelecektir. İnsanlar ilmi alimden, ehlinden öğrendiği müddetçe doğru yoldan sapmazlar. Ehil olmayandan öğrendiklerinde felakete düşerler. Bir kimse bir hazretlerine gelerek, gecenin bir saatinde olsun istirahat etseniz dedi. O da Allahü Teala geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışladığı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakları şişinceye kadar ibadet ettikleri halde ben nasıl uyuyabilirim? Çünkü ben bir tek günahımın bile Allahü Teala tarafından bağışlanmış olduğunu bilmiyorum. Bişrehafi Hazretlerinin hastalığı sırasında talebelerinden birisi onu ziyarete gitti. Bişrehafi Hazretlerine bana nasihat et dedi. Bişrehafi Hazretleri buyurdu ki bir karınca vardı. Yazın tanelerini toplar, kışın yerdi. Bir gün topladığı taneyi yemek üzere ağzına aldı. Tam bu sırada gelen bir kuş, onun ağzındaki taneyi kaptı. Karınca topladığı şeyi yiyemedi ve emeline kavuşamadı. Dünyada insanlar da böyledir. Mal ve servet toplarlar. Onları ya başkaları alıp tüketir veya ölüm kuşu gelip o kimseyi alır da dünyadaki emeline kavuşamaz. Hal böyle olunca dünyaya gönül vermemeli, ahiret için hazırlanmalıdır. Bişrehafi Hazretleri, Esfet bin Salim'i Maruf-i Kerhi Hazretlerine yolladı. Esfet bin Salim ona, Bişrehafi Hazretleri seninle kardeşlik olmak istiyor. Bunu açıkça size söylemekten çekindiği için beni size gönderdi. Kendisini kardeşliğe kabul etmenizi diliyor. Fakat bazı şartları da vardır. Onlar da bu kardeşliğin duyulmaması ve karşılıklı ziyaret ve görüşme yapılmamasıdır. Zira o fazla iltifattan hoşlanmaz dedi. Bunun üzerine Maruf-i Kerhi Hazretleri, Fakat ben kardeş olduğum kimseden gece ve gündüz ayrılmak istemem dedi. Ve Allah için sevginin faziletini anlatan birçok hadisi şerif okudu. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi radıyallahu anh kendine kardeş yapmakla onu ilimde kendisine ortak etti. En sevimli kızını ona verdi. Şimdi sen şahid ol. Madem ki seni gönderdi, ben de onu Allah için kardeşliğe kabul ettim. O beni ziyarete gelmezse de ben onu ziyarete giderim. Ona söyle, sohbetlerde buluşalım. Halinden hiçbir şeyi benden saklamasın. Her halini bana bildirsin. Dedi. İbn Salim durumu Bişrehafi Hazretlerine anlatınca razı oldu ve memnuniyetle kabul etti. Vefatı. Bişr-i Hâfî Hazretlerinin üstünlüğünü alimler, veliler kabul ettiği gibi diğer insanlar ve hatta hayvanlar bile kabul ederdi. O Bağdat'a geldikten sonra hayvanlar sokakları kirletmez oldu. Çünkü Bişr-i Hafi Hazretleri sokaklarda yalın ayak geziyordu. Bağdat halkından biri bir gece hayvanıyla Bağdat sokaklarında giderken hayvanın sokağa kirletmesi üzerine, eyvah, Bişre Hafi öldü diyerek üzüldü. Araştırıp öğrendi ki, hakikaten Bişre Hafi Hazretleri vefat edip, allah Teala'nın rahmetine kavuşmuştu. Bişre Hafi Hazretleri bütün ömrünü ilim öğrenmekle ve öğretmekle geçirdi. Şüphelilerden son derece sakınırdı. Konuştuğu zaman etrafa, İlim, ahlak, hikmet kokuları yayılırdı. Tasavvuf yolunda büyük makamlara erişmişti. 841, Hicri 227 senesi, Rebiül evvel ayında Bağdat'ta vefat etti. Vefat ettiğinde cenazesini sabah evden çıkardılar. Fakat çok kalabalık olduğundan kabristana gece varabildiler. Kendisini rüyada görüp, Allahü Teala sana ne muamele etti diye sorduklarında benim cenazemde bulunanı ve kıyamete kadar beni seveni affeyledi buyurdu. Ya Rabbi, sevgili Peygamber Efendimizin aleyhisselam ve bu mübarek kullarının rahmetullahi aleyhim ecmain hürmetine bizi af ve mağfiret eyle. Amin. うん。